Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün 26 Haziran Cuma günü çekilişimizin açıklanacağı gün Çaylak adlı ve Vanilya Kokulu Mektuplar adlı kitabımızı iki kişiye hediye edeceğiz. Yani birer birer. Ben çark uygulamasını yükledim önceden. Şimdi 14 katılımcımız var. Hemen bakalım. Sude Naz Dartay, Ceylin Kayrak, Spike Spiegel, Bade Serim, Mihrap Batan, MC Ananas Edit, Siyade Şenyiğit, Tuncer Uçak, Duru Şener, Elif Duman, Bahar Şanlı, Eren Yılmaz, Elen Dünyası ve Melisa Duman. Şöyle 14 katılımcı. Hemen çaylak kitabı için o zaman çevirelim. Evet, burada şu anda var hepsi. Butona bastım. Bakalım kim kazanacak çaylak kitabımızı. Melisa Duman kazandı arkadaşlar çaylak kitabımızı. Hemen buradan tebrikler. Hemen buradan Melisa Duman arkadaşımızı çıkartıyoruz ki iki kişiye çıksın. Evet, çıkardım hemen. Şimdi de Vanilya Kokulu Mektuplar kitabımız için butona basıyorum. Mihrap Batan mı, MC Ananas Edit mi? Mihrap Batan'a çıktı arkadaşlar. Vanilya Kokulu Mektuplar kitabımızda Mihrap Batan adlı arkadaşımıza gidecek. Yorumlara ben kazandım yazarsanız size ulaşacağım ben arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.